Merhabalar. Fiat KARAHALLILAR Balıkesir Showroom'dan satış danışmanı Serkan Hacıoğlu ben. Bugün sizlere Egea Sedan'ın üst sınıf özelliklerinden bahsedeceğim. Egea Sedan bu donanım seviyesinde sizlere hayatınızı kolaylaştıracak ön park sensörü, far ve yağmur sensörü, koltuk ısıtma, kablosuz telefon şarjı, geri görüş kamerası gibi üst sınıf özellikler sunmakta. Bu saydığımız donanım özelliklerinden bazıları anahtarsız giriş çalıştırma, koltuk ısıtma, kablosuz telefon şarjı, 10 inç Apple CarPlay Android Auto özellikli geri görüş kameralı multimedya ekranımız, 7 inç dijital gösterge paneli, şerit takip sistemi, far, yağmur sensörü, cruise kontrol ve dijital klima sistemidir. Bugün sizlere Egea Sedan'ın üst sınıf özelliklerinden bahsettik. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.